Evet sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programında evliliğin önemini konuşuyoruz ama önce diyoruz ki sen neymişsin be evlilik?
Merhaba, ben kainatın en büyük gayesi, en mükemmel meyvesi, en parlak nuruyum. Bütün canlılar benim sayemde hayat bulur, canlanır. Eğer ki ben olmazsam canlılar ölü hükmünü alır ve değersizleşir.
Vay vay vay, sen neymişsin böyle? Nasıl da anlattın kendini? Doğrusu kıskanmadım değil.
Sen de kimsin? Burada ne arıyorsun?
Ben mi? Ben kadın ve erkek arasındaki en değerli ilişkiyim. Bir aile oluşturma yolunda verilen en güzel kararım. Dünyaya gelen yavruların insanlaşması yolunda en kolay eğitimim. Tartışmalar sonucu kırılan kalplerin en çabuk iyileştiği ortam benim. Sabrın sonu selamettir düşüncesinin en somut örneğiyim. Sağlıklı ve güvenli bir neslin en uygun üreticisiyim. Dünyadaki bütün nimetlerin en güzeliyim.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben kendimi kısaca tanıttım ama siz kendinizle ilgili epey uzun bir tanıtım yaptınız. Acaba biraz kendinizi beğeniyor musunuz?
Yo yo, benim böyle bir iddiam yok. Ben sadece insanoğlunun farklı cinsiyetlerinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir güzelliğim. Eğer benim adımın farkına varırlarsa çiftler çok mutlu olurlar. Eğer iyi değerlendirirlerse sizi de benimle daha iyi tanırlar.
Öyle mi? Hiç böyle düşünmemiştim. Beni tanıyan tanıyor canım. Her yerde bir imzam var. Hayatsız neyin bir anlamı var ki? Benim böyle aracılara ihtiyacım yok.
Doğru. Sen olmasan ruhlar bedenden ayrı kalır. Sanat eserlerinin ışığı sönük kalır. Sen olmasan en küçük bir varlık koskoca tabiat hükmünü alamaz. Bunlara sözüm yok. Hatta şapka çıkarıyorum. Ama benim dediğim başka. Bir de işin toplumsal boyutuna bakmak lazım. Gençler hiçbir şeyin farkında değiller. Hiçbir şeyi ciddiye almıyorlar. Özellikle de benim kapımdan içeri gelirken hazırlıksız geliyorlar. Bir meslek edinebilmek için bir sürü fakülteler bitirirken benim kapımdan gelirken hiçbir eğitim almadan geliyorlar. Bütün bu söylediklerimin övünmek amaçlı olmadığını anlamışsınızdır umarım. Bu söylediklerim kendimi iyi tanımak ve daha doğru tanıtmak amaçlıdır.
Haklısın galiba. Çok evliliklere şahit oldum. Sırf eşya yüzünden bozulan. Gençlerin arasındaki sevgiyi hiçe sayıyorlar. Çok yanlış yapıyorlar. Sizinle konuşurken önceleri kasılmıştım. Ama sohbet etmek çok hoşuma gitti.
Bakın, kendiniz bile dediniz sohbet etmek hoşuma gitti diye. Birbiriyle kafa dengi iki insanın sohbet etmesi kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Önce tanımasanız bile ortak noktalar ortaya çıktıkça sohbet derinleşiyor. Birbirini tanımaktan zevk alıyorsunuz. Sizinle bundan sonra sanırım dost olabiliriz. Fark ettiniz mi? Biz aslında ayrılmaz ikiliyiz. Ha ne diyordum? Keşke evlenecekler de konuşabilecekleri insanlarla evlenseler. Evliler de bolca sohbet edip konuşabilseler ne güzel olurdu.
Maalesef. Çiftlere bakıyorum da lokantalarda sus pus oturuyorlar.
Belki birbirlerini tanımak amaçlı bir iki sohbet ediyorlardır. Ama onlar da içi dolu şeyler mi? Allah bilir. Ben sizi tanımaya devam etmek istiyorum.
Her şeyden önce ben huzurun ta kendisiyim. Kargaşa ortamı değilim. Yardımlaşma ve dayanışmayım. Benim kapımdan içeri girmek demek sorumluluğun iki kat artması değildir, azalmasıdır. Bereket ve tasarrufum. Tüketim ve israf değilim. Sağlığı korumaktır amacım. Hastalığa davetiye çıkarmak değil. Sosyal ortamda hanım ve bey olarak çiftleri söz sahibi yapmaktır arzum. Falanın beyi veya hanımı olarak onları tanıtmak değil. Gençlerin anne baba olması için sağlıklı imkan sunmaktır bütün derdim. Boşandırarak çocukları sahipsiz bırakmak değil.
Dua edin ömür boyu mutlu olayım. Çevreme örnek olayım. Yanlış yollara sapmayayım. Hayırlı ve güzel meyvelere sahip olayım. Sağlıklı ve dürüst hayat yaşayayım. Kırmadan, kırılmadan iletişim kurayım.
Evet sevgili dostlar, hep birlikte izledik tiyatromuzu. Ee, şimdi baba, birinci bölümün sonunda aklıma bir soru gelmişti. Onu paylaşmak istiyorum. Ee, üniversite üçteki oğlunuz evlenmek istedi dediniz. Ee, ve anne babalar da çok ters bir şey söylüyorlar. Evlendirmek istemiyorlar. Oysa şöyle yapsak nasıl olur? Şimdi bizim beş odalı dubleks bir dairemiz var. Ee, çok rahat e, şartlarımız var. Oğlumuz da evlenmek istiyor ve biz de kızla tanışıyoruz ve dengi bir kız olduğunu gözlemliyoruz. Ailelerin de uygun olduğunu görüyoruz. Ve e, gelin hanım da bu konuda gerçekten mazbut bir hayat sürüyor. Ben illa başlangıçta ayrı bir daire istiyorum demiyor. Ve oğlunuza da uygun olduğunu düşünüyorsunuz ve e, nikah kıyıyorsunuz mütevazi şartlarda ve eve gelin hanımı getiriyorsunuz. Oğlunuzla birlikte okumaya devam ediyorlar.
Evet.
E, ve yanınıza alıyorsunuz e, gelin hanımı. E, böylelikle başta ama şöyle diyorsunuz belki aileye de, okul bitirene kadar, oğlumuz bir iş bulana kadar, askerliği bitene kadar yanımızda kalacaklar ama daha sonra siz de biz de yardımcı oluruz, şartlar uygun olur, uygun bir daire açarız diyorsunuz. Nasıl olur böyle bir evlilik?
Olur.
Olur mu?
Tabii tabii ben hemen olur diyorum, görüyorsun.
Evet.
Yani e, bu tanımaya, anlaşmaya bağlı.
Evet.
Ailenin maddi durumu iyi. E, yani şöyle bir e, e, gençler de söylediler, eşya yüzünden e, eşya yüzünden ayrılıyorlar.
Evet. O yüzden özellikle bunu söyledim.
Eşya yüzünden ayrılıyorlar ve bir iş sahibi olması hakikaten e, bir erkeğin evi işi içini çevirebilecek bir kazancının olması gerekiyor.
Ayrı ev açmak kolay değil çünkü. Evet.
Bu yok ama e, anne baba diyorlar ki ya biz size yardımcı oluruz. Şu anda da zaten siz öğrencisiniz.
Bir, bir noktada okulunuz var. Okulunuza siz devam ederken o dediğim manada bir dubleks ev de var, uygun. Ee, bir bakıma şöyle bir şey de, bunun şöyle bir güzelliği de olur. Ee, biz hani gelin kaynana kavgasından bahsediyoruz ve evlerin zaman zaman e, yani iç içe yaşamalarını istemiyoruz ya.
Evet. Evet.
Esasında şunu da tavsiye ediyoruz. Uygun şartlarda o aileye alışıp birbirlerini tanıması ve gelin hanımın biraz daha yetişmesi açısından bir süre beraber olmaları da güzel olur.
Evet, değil mi?
Tabii bir iki sene ya yavrum bak e, biz size ayrı ev tutacağız ama e, evimiz müsait. Biz size çok karışmayacağız. Beraber yaşayalım. Yani örf adetleri tanıma. Şimdi çok akıllı böyle kayınvalideler var. Gelin hanımı incitmeden yetiştirmeye çalışıyor. Kendisine yardım ettiriyor falan. Böyle olmasında e, fayda var. Olsun böyle. E, bunda, bunda hiçbir mahsur yok.
Evet.
E, dubleks demesem biraz belki şey yapacaktım. Karşı çıkacaktım.
<laughs> Ama dubleks olunca iş halloldu yani. İki kat olunca.
Dubleks, o, dubleks olunca e, işi biraz kolaylaştırdık.
<laughs>
Şimdi bir, bize şöyle ben diyorlar, kalabalık aileleri.
Evet.
Bu ayrı bir program konusu yalnız. E, şimdi şu kadarını söyleyeyim. Kalabalık aile, eski aileleri övüyorlar. Ben övmüyorum.
Evet.
Ben övmüyorum. İnsanların neler çektiğini e, biliyorum. Yıllarca insanlar, bir, bir kısım insanları adeta sadece gelin değil, damat da, oğul da, evin oğlu da veyahut evdeki altta kalanın canı çıksın havası.
Gelin hanımların nasıl... Evet.
Yani bir kişi lider, dede, bütün herkesi eziyor.
Her şeye o karar veriyor.
Her şeye o karar veriyor. Onun için bunu bizim ayrıca bir işlememiz gerekiyor. Bu, bunu sürdürenler var. İnsanlara esaret hayatı çektiriyorlar.
Tabii e, benim aslında söylediğim çok idealize edilmiş bir tablo. Özellikle de bunu söylüyorum. Yani düşünsenize e, hanımefendinin tarafını, ailesini ikna edeceksiniz, yanımıza alacağız. Öbür taraftan şimdi genç hanımefendiler kayınvalidesiyle aynı evde yaşamak istemeyebilirler. Onun düşüncesini göz önüne alacaksınız. Öbür tarafta gelin hanımefendi daha öğrenci, evliliğe adım atacak ve bunun yanında yeni bir aileye gelin gidecek ve o ailede bir yer edinecek, bir konum edinecek ve e, ilişkilerini sürdürecek. Sadece eşiyle değil, kayınvalidesiyle, kayınpederiyle, varsa görümceleriyle, kaynıyla. Yani mahremiyet alanını da aşmadan güzel bir evlilik oturtacak. Tabii bu ideal bir tablo ama bunu yapanlar da var, yok değil.
Ha, ha işte bunu yapanlar da var. Böyle olunması lazım. Yoksa şimdi gençler çıkıp da bak dinledin mi anne falan diyerek böyle daha yarı yolda annelerini sıkıştırmasınlar.
Evet.
Belli bir süreye kadar beklemeyi öğrensinler. O sen biraz önce hani lise ikiden örnek verdin ya.
Evet.
Bir de esasında bekleme eğitimi var.
Evet.
Çocuklara bekleme eğitimi. Allah o ibadetlerle, oruçlarla bizlere bütün bunları öğretiyor.
E, çocuklarımıza eğitim verirken de evlenmek için de beklenebileceğini, beklenirken de çok dürüst ve namuslu olabileceğini elimizde bizim ipuçları var. Bunlar
Bir yandan da olgunlaştırdığını aslında o bekleme süresinin, değil mi?
tabii tabii tabii.
Yani hemen aklımıza belki şöyle de olabilir. Lise çağındaki bir çocuğun düşüncesi değişebilir de.
Evet.
Bunu da söyleyebiliriz yani çocuğumuza.
Yani biz bunu söylüyoruz. Liseli aşklarla ilgili benim yazılarım var. Kitaplarda bunları ifade ediyorum. Liseli aşkıyla evlenmeyin diyorum yani. Ayrıca bunu teşvik ediyorum. Çünkü kısa sürede iş yok, bir şey yok. Ondan sonra bir süre sonra boşanıp atıyorlar.
Şöyle de
Berber kadıncağız bir tek çocukla kalıyor. Ortada kalıyor.
evet.
Adam kayboluyor. Yok.
Evet.
Piyasada yok.
Ama lisede sevdiği birisiyle uzun süreli e, sevgisi devam ediyorsa sonunda evlenebilir herhalde, değil mi?
Ha o meşru dairede olabilir.
Yani ileriki yıllarda. Evet.
Yani insan insandır bu. Meşru dairede e, içinde bir sevgi var. Bekliyor. Bir şeyler, bu tarz insanlar da var.
Evet. Şimdi e, liseli aşkı dediniz. E, aklıma başka bir soru geldi. E, şöyle de herhalde düşünmek lazım. Gençlerin evlenmeye yanaşmamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi de evliliğin aşkı öldürdüğü konusundaki düşünceleri. Bu düşünce de gençleri evlilikten uzak tutuyor. Yani monoton bir hayat, rutin bir hayat, aynı kişiyle ömür boyu beraberlik. Bu düşünce de şimdi velev ki bizim camiamızda belki böyle düşünen gençler olmayabilir ama ümit ediyoruz ki programımız çok farklı insanlar tarafından seyrediliyor olabilir. Dolayısıyla e, evlilik aşkı öldürür mü? Gençler böyle düşünsünler mi? Bunu konuşmak önemli herhalde.
Tabii tabii bizim e, Senai Demirci'nin güzel bir sözü var. Evlilik aşkı oldurur.
Evet.
E, yani diye. E, bu söz çok hoşuma gidiyor. Şimdi e, evlilik adam gibi evlilik olursa e, gençlerin e, beklentisi şu oluyor.
Evet.
Ah onunla bir evlensem e, havasına giriyorlar e, ve hayal ettikleri, kendilerine göre beklenti içine girdikleri mutluluğu sürekli bulamıyorlar. E, bulamayacaklar zaten. Evlilik inişli çıkışlı bir yolculuktur.
Evet.
Yani bir üzüntülü an olacak, sakatlanacaksın, trafik kazası olacak. Yani e, fakir kalacaksın, çok zenginken fakir olacaksın. Sen o zaman bırakıp gidecek misin? Bırakıp gidiyor insanlar. Yani e, diyelim ki bir yangın oldu, yüzünün yarısı yandı hanımın. Ne olacak şimdi yani? Bırakıp gidecek misin? Eğer sen gerçekten aşıksan, gerçekten onu seviyorsan, bu hal dahi senin sevgini hiçbir zaman aşağıya doğru indirmez.
Evet.
Dolayısıyla beklentileri iyi hesaplamak lazım. Evlilik hayatının e, bu uzun yolculuğunda, bu yolculukta neler e, önümüze çıkabileceğini de hesaba, hesaplamak lazım.
Sadece bazı hayaller kurmak suretiyle o hayallere odaklanarak beklenti içine girdiğiniz zaman aradığınızı bulamıyorsunuz. Bulamayınca da e, ondan sonra da yumruğu vuruyorsunuz. Bu muymuş diyorsunuz. Bu muymuş?
Evet.
En iyisi ben onu bırakıp onunla biraz yaşarım, onunla biraz yaşarım. Ortada hayvanlar gibi e, bir hayat, hatta hayvanlarınki daha dürüst, daha namuslu. Hiç olmazsa hayvanlar hay, fıtratlarına uygun, hayvanlarınki hiç olmazsa belli mevsimlerde.
Fıtratlarına uygun. Evet.
E bunlarınki çok böyle e, yanlış bir şey oluyor.
Evet.
Şimdi ben o bakımdan şöyle diyorum. E, evli olan insanların e, gençleri evliliğe özendirebilmeleri için e,
Rol yapmasınlar.
ro- yok, evliliklerini bakıma alsınlar.
Evet. Ya ben latife yaptım tabii.
Ha,
İroni yapıyorum. Rol yapsınlar şeklinde.
ha, tabii evliliklerini bakıma alsınlar.
Evet. Evet.
En güzel, mutlu evlilikleri olanlar dahi bakıma alsınlar. Ya gidişatımız iyi iyi de yani herhangi bir e, engel çıkarsa, çünkü e, çocuk dünyaya geldiği zaman değişiklikler oluyor. Üçüncü çocuk, beşinci çocuk diyelim ki bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra adam resmi dairede bir, bir hanımların arasına giriyor veya kadın çalışıyorsa erkeklerin arasında kalıyor. Allah Allah. Yani yeni yeni bir şeyler çıkıyor. Bu bakımdan bütün bu çıkmalara çıkabilecek ihtimalleri nazara almak suretiyle bu ben tedirgin, endişe içinde yaşayalım demiyorum.
Evet.
Yani bakıma almak dediğim, dediğimiz nasıl gidiyor?
Hı hı.
E, yolculuğa çıkarken e, sizler yapıyorsunuz, ben görüyorum. E, arabayı bir e, bakıma alıyorsunuz.
Evet.
Ya ne olur olmaz. Şimdi sekiz yüz kilometre gideceğiz diyor insanlar.
Evet.
E, en iyisi bir bakıma alalım deniyor. Öyleyse e, yeniden bakıma almak, bu yıllık plan meselesinde buna uygundur yani.
Değil mi?
E, hani dünkü konu da böyle, yarınki konu da bu, bu konu.
Yani dünkü konuştuğumuz konuyla ilgili evlilikle de alakalı.
Ha, e, ne yapacağız? Bakıma e, bakıma alacağız. Çocuklarımıza örnek olacağız. Gerekirse rol yapacağız. Onu da söyleyeyim.
Yani e, şöyle herhalde baba, mesela bekarların yanında e, eşini çok şikayet eden hanımlar oluyor zaman zaman.
Evet.
Erkekler bu konuda daha ağızları e, sıkı gibi geliyor bana. Hanımından bahsetmiyor çok fazla toplum hayatında, hanımıyla ilgili konuşmuyor. Ama e, hanımefendiler bu konuda biraz daha e, serbest davranıyorlar ve eşlerine çokça şikayet ediyorlar. Bazen bu bekar hanımefendilerin yanında olabiliyor ya da beyefendilerin yanında olabiliyor. Dolayısıyla bu tür konuşmalar da bekarların önünde yapılması doğru değil aslında. Bu gerçekleri saklamak, gizlemek anlamına gelmiyor. Ama evlilerin bir de kendileri için olduğu gibi başkaları için de toplum içinde bir sorumluluğu var. O açıdan bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii tabii. Şimdi diyelim ki bekar apartmanda otuz yaşında kalmış, otuz beş yaşında bir kızımız var. Evleneyim mi, evlenmeyeyim mi diye düşünüyor. Ondan sonra E, komşu evli hanımla e, merdivende karşılaşıyorlar.
Evet.
Ya ben senin suratını asık görüyorum falan. Başlıyor orada anlatmaya. Yani beynin durumlarından anlatmaya başlıyor.
Evet.
Hah diyor işte. Yani işte bu, bunların hali bu diyor. Ben nasıl olsa hayatımı kazandım yahut da maddi durumum iyi, babanın e, işim yok ama babamdan maaş geliyor diyor şimdi kendisine göre. E, babamın maaşından iyi, bana da yeter, evimizde var diyor şimdi.
Şimdi kim bir başkasının kahrını çekecek?
E, veya ya bundan sonra bu adamların kahrını, ya bu adamların hepsi aynı değil ki.
Evet.
Fakat insan bunu düşünemiyor. İnsanlar kendi bulundukları alemi zannediyorlar. Yani hava bulutluysa her yer bulutlu zannediyor insan.
Evet.
Hava yağışlıysa her yer yağışlı, güneşliyse her yer güneşli. Halbuki bir yerde Artvin'de ortalığı sel götürüyor. Ankara'da hava güneşliyken.
Evet.
Ha, insanların farklı durumları farklı, yerler farklı. Bunları hesaplayamıyorlar. O zaman insanlara modeller gerekiyor. İşte şu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Ha, belki hanımların dertleşmesi gereken insanlar olabilir. Dertleşmesi gereken insanlar olabilir.
Evet. Olgun, yaşını başına almış.
Evet, bu aile terapistlerinin ben mevcudiyetini, psikiyatristlerin olmasını bir noktada takdir ediyorum.
O onlar ayrı.
Yani onlar insanların sırlarını başkalarına anlatmıyorlar. Anlatan olsa bile belki de vardır. Anlatmıyorlar.
Evet.
Ee, gidip rahat rahat bunu anlatabiliyor. Çünkü e, siz rastgele anlatırsanız karşınızdaki insan belki sizin yuvanızın dağılmasını bekliyor. Böyle durumlar da var.
Değil mi?
Kıskanıyor. İm, e, imrenme kıskanç hale gelmiş. Diyor ki öyle mi? Ya ben olsam bir dakika durdurmam. Boşanırım, şey yaparım falan diye böyle havalara da girebiliyorlar. Çok dikkatli olması lazım evli insanların.
Yani e, baba e, diyelim resmi bir psikiyatriste gidemeyebiliriz. Şartlarımız uygun olmayabilir. Yani çok da vahim bir durumda değil ol- olmayabiliriz. Ama e, çevremizde böyle aklı başında e, işte dini anlamda bütün size yol gösterebilecek hem dünya hem ahiret noktasına yol gösterebilecek mümeyyiz insanlar varsa onlarla da tabii ki evlilikle ilgili sırlarınızı paylaşıp onlardan yol yordam öğrenebilirsiniz, değil mi?
Tabii tabii şimdi eskiden e, psikiyatrist mi vardı?
Büyüklerimizden. Evet.
Ne vardı? Rahmetli benim mesela e, anam herkes gelip paylaşabiliyordu. Onlara akıl veriyordu.
Evet.
Mesela ben hatırlıyorum, kadın koşarak geliyor, anlatıyor. Ondan sonra kocasından şikayet ediyor. Onu böyle güle oynaya gönderiyordu.
Evet.
Yani sen ne, ne demek? Olabilir evde evde böyle şeyler, ailede böyle şeyler olabilir. İki tane tokat vurdu diye falan. Sen git hadi yemeklerini pişir falan gibi buna benzer şeylerle gönderiyordu. Her yerde akıl, akile insanlar vardır. Yani e, akıllı, kendisine danışılabilecek, güvenilebilecek insanlar zaten bulunur.
Yani bilgi. Evet.
İtibarlı insanlar bulunur. Önemli olan bu insanları bulabilmek ve Başkaları da böyle olmalı. Hemen buradan aldığını hemen oraya götürme tarzında değil.
Evet.
Yani biz zaten ayetleri, hadisleri veya güzel sözleri, vecizeleri hayatımıza geçirmek için ezberlemeliyiz. Yani bunları öğrenirken ha ben bunu hayata nasıl geçirebilirim? Bugün Müslümanların en büyük sıkıntısı bu. Kur'an'ı, sünneti ve o büyüklerin hayatlarını kendi hayatlarına geçiremiyorlar.
Evet.
Yani bunun e, bir kere icra edilmesi lazım.
Evet.
Şimdi e, önemli bir dönemeç noktası olmalı bugünkü programımız bizim, bizim izleyenlerimiz ve dünya açısından. Çok mühim şey konuştuk falan değil.
Evet.
Ama çok mühim konuştuk esasında. Konuştuğumuz konu çok mühim. E, çünkü mesela Hristiyanlarda, e, Hristiyanların Katolik mezhebinde rahipler, rahibeler evlenemez. Ya böyle din olur mu? Böyle din, bütün Hristiyanlıkta değil, Hristiyanlığın Katolik grubunda. Mesela dört yüz bin rahibe varmış e, Avrupa'da. Bunlardan yetmiş bini evlilik için rahibeliği bırakıyor. İnsan fıtratına, insanın yaratılışına aykırı bu.
Evet.
İnsanın yaratılışına aykırı. Yaratılışa uygun olmayan şeyi siz e, tahakkuk ettirmeye çalışıyorsunuz. Bir sürü sahtekar oluyor ondan sonra.
Değil mi? Farklı kimliklere geçenler.
Yani ben o iğrenç, o rahip ve rahibelerin e, iğrenç durumlarını aktarmak istemiyorum.
Genel tabii, yani istisnaları da olabilir tabii ki.
Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz.
Tabii ki. Çok temiz olanları da olabilir.
Ama bu insan fıtratına aykırı. Siz insanı zorluyorsunuz.
Evet.
Zorluyorsunuz. Ha ben kendiliğimden ya evlenmeyeceğim, onu söyledik zaten. Ben çünkü ha, unutmayalım, bir de şöyle bir durum vardır. Bu, bunu iyi ki hatırladım. Ee, bazı insanlar, şimdi kızım evlendik çağın geçiyor. Evde kalacaksın. Oğlum, çocuk bir türlü söyleyemiyor. Söylese, annesine babasına söylese olmayacak. Doktora gitmiyor. Fizyolojik bir engeli var.
Evet.
Engel var. Ve bu engel olduğu halde, engel olduğu halde evlendirilen insanlar var.
Ailesinin zoruyla.
Düşünün siz, yani bir kız evleniyor e, ve diyelim ki bir erkeğin engeli var. Tam tersi de olabilir, engeli var. Ondan sonra bir sene, iki sene sürekli geçimsiz geçim. Ya bu çocukların her şeyi iyi, bu koltukları aldık, evleri güzel, maddi durumlarıyla. Ya bir türlü yüzleri gülmüyor şu çocukların. Şimdi bunu söylüyorlar. Ya gülmüyor da niye gülmüyor yüzü, niye bunu bilmiyorsunuz? O zaman iki şey söylüyorum. Evle, e, evliliğe, evlenmesi haram olan insanlar vardır diyeyim hatta.
Evet.
Evlenmemesi lazım.
Yani imtihan dünyası olabilir mi?
Evet, olabilir.
Olabilir. Mümkünatı var bunun. Mümkün. Yani ameliyatlar vesaire hiçbir şey çözüm olmuyor diyelim. Ha, bunların ailenin bilmesi gerekiyor. Aileler zaten çocuklarını küçük yaştan hazırlarken derken de çocukların bedeni arızaları vesairelerini bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Tam evleneceği çağında çocuk kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ondan sonra ya ne var bir şey, neyse bir sebeple ortaya çıkıyor şimdi. Çıkıyor, iyi ki çıkıyor.
Evet.
Ee, bu evliliğe kaldığı zaman daha tehlikeli olabiliyor. Şimdi e, onun için Bediüzzaman Hazretleri sıralamış. Evliliği, ev, evlenmesi farz olanlar var. Evlenmesi sünnet olanlar var. Vacip olanlar var. Yani bir noktada biz ekleyelim, müstahap olanlar var. Mekruh olanlar var, haram olanlar var.
Evet.
Haram olanlar. Şimdi evlenmesi farz olanı uzattırıyorsunuz. Olmadı. O zaman bu bilgilerin dahil, bilgilerin bilinmesi gerekir. İnsan çocuklarının, kendi çocuklarını annelerin, babaların iyi tanıması, tanıyamıyorlarsa yine uzmanlara götürülmesi.
Evet.
Ha, ya bu böyle anneyi babayı nerede bulayım ben diyen gençler varsa onlar kendileri uzmanlara giderler, doktorlara giderler, tedavilerini olurlar.
Şimdi bilgiye erişim kolay.
Ha, gayet kolay. Ee, esasında internettir vesaire bu tarz şeyler iyiye kullanılmalı. İyiye kullanıldığı zaman zaten gençlerin belki doktora gitmeden çözülecek durumları var. Sonra mesela şizofren hastası diyelim ki bunu söylemeli.
Evet.
Ee, adam resmen diyelim ki e, akıl hastası. Ha, en çok yanılgılardan birisi de şu. E, çocuğumu evlendireyim akıllanır.
Evet, çok yanlış bir düşünce.
Ya senin annenin babanın akıllandıramadığını başkasının kızı mı akıllandıracak?
Evet, onun öyle bir sorumluluğu da yok.
İşte Avrupa'da da öyle öyle.
Öyle bir gücü de yok.
Çocuklar meyhaneden şuradan buradan batakhanelerden gelmiyor. Türkiye'den bir köy kızını getirelim. Bu, bu kız bunu akıllandırır. Allah Allah. O kızda ne kadar akıl var ki senin o deli oğlunu akıllandıracak.
Kendine yetecek kadar vardır, <laughs> değil mi?
Ha, herkesin kendine yetecek kadar aklı var.
Evet.
Daha fazla yok.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. İnşallah yarın sizlerin huzurunda tekrar olma ümidi ve duasıyla. Hoşça kalın.